23 Nisan 2022 ağaçlarımızı ektik. Can sularını verdik. Aradan 3 gün geçti. Şu anda aşı budamalarını, yani şurayı ve tepelerini şöyle göstereyim. Vurduk, boyadık. Gençler bak boyayarak geliyorlar. Çok uzaktalar ama şöyle göstereyim size. Burada boyayarak geliyorlar. Budama bizzat ben kendim yapıyorum. Evet. Ulukışla. Çok güzel bir hava var. Sadece güneş biraz yakıyor. Evet, fidanlarımızın son durumu bu. Bundan bir ay sonra bakın aşı kökü burası. Burası tepe budaması. Şöyle. Gördüğünüz gibi tutunu da sürdük. Sıvı kaybına maruz kalmasın diye. Aşı köklerinde ufak tefek yaralar görüyoruz. Onları da inanın müdahale ediyoruz. Böyle daha fazla büyümesin, ağacı öldürmesin diye. Şimdilik bu kadar. Oğlum da Ahmet Bey, bir el salla. Kolay gelsin. Görüşürüz hadi.